Ne yapıyorsun ula?
Çaya bakıyorum. Tadı bir garip.
He, bana da öyle geldi. Kesmedi hararetimi.
Benimkini de. Böyle nasıl desem bir rehavet. Böyle buram buram bir sıcaklık bastı. Evet sıcaklık.
Beni de vallahi. Pastırma yazı geldi herhalde.
Pastırma mı? Yumurtalı mı?
He. Ula gel dolaşalım biraz.
Brrr.
Ben çok sıcakladım.
Ne oldu şaşkın? Ayarım mı bozuldu?
Yok, tansiyonum düştü herhalde.
Aman diyeyim. Hemen gidiyoruz, tansiyonuna bakıyoruz. Erken teşhis hayat kurtarıyor.
Yok canım. Çiğdem Üsteğmen'i rahatsız etmeyelim.
Ne Çiğdem Üsteğmen'i canım. Revirin kralı benim. Gel sen gel gel gel.
Sen şimdi kiral mısın?
Ya.
Ee, ben de vezurum o zaman.
Gel. Oo Levent, hoş geldin.
Hoş bulduk komutanım.
Gel gel.
Görevime döndüğümü haber vereyim istedim komutanım.
İyi yapmışsın. Nasıl geçti anlat.
Komutanım, müsaade ederseniz bölüğün işleri beni bekliyor. Hem sanırım size gerekli bilgi ulaşmıştır.
Sadece geçici bir göreve atandığını bildirdiler. Nasıl geçti? İyi mi? Onu söyle bari.
Görev hakkında bilgi veremeyeceğimi biliyorsunuz komutanım. Kusura bakmayın.
Önemli değil. Bu kadar da yeter bana. Tebrik ederim Fırtına Levent.
Sağ olun komutanım.
Ula ne rahatsız yatak bu böyle?
Tamam canım kapatıyorum. İstanbul gözüktü, inişe geçiyoruz.
Ula sürekli sallanıyor.
Sen de en kötü yere yatmışsın. Gelsene şöyle cam kenarına.
Ee, niye?
Efendim günaydınlar, günaydınlar.
Cam kenarı istemem. Koridor olsun.
Hu, oğlum, oğlum burası bak harika. Bak ne biçim zıplıyorum. Hu, hu. Minik bir kurbağayım ben. Brrr.
Ula zıplama başım donuyor.
İyi, aman. Bakalım tansiyonu kaçmış. Efendim bir kaşarlı iki tane de goralı var. Teşekkür ederim.
Ula Vedat. Evet.
Vedat.
Vedat yok.
Diğerleri de yok. Ula nereye dur diğerleri?
Kim?
Annem, babam, eniştem, halam, yengem, teyzem, eltim, görümcem.
Efendim yavrum. Ya.
Ah, uy, ne?
Hakan vurdu. Sıfır sıfır oldu sevgili seyirciler.
Ula müjde de yok.
Bilmem. Sıkılıp gittiler herhalde.
Ben de sıkıldım, gidelim.
Haçan, uşağım nereye gidiyorsun?
Hasan mı? Ula sen ben sen, ben sensem, ben sensem, sen ben sen. Ben kimim? Nerede dur? Gidelim.
Ne biçim bir kafe burası böyle? Bir garson gelip siparişimizi bile almadı. Hesap lütfen. Efendim Balkanlardan gelen alçak basıncın etkisi. Turkey twelve points. Taksi.
Müjde.
Taksi.
Müjde de geleceğiydi. Niye gelmedi? Taksi mi? Ula ben de bekle.
Hayat ne güzel. Bir daha dünyaya gelirsem yine asker olacağım.
Ben sahip buralara gelelim diyorum. Ama sakalım yok diye dinlemiyorsun. Orada burada avarelik ediyorsun.
Vallahi. Sakal bıraksana sen.
He, bırakayım değil mi?
Bırak vallahi. Bırak bırak. Dedeme benzersin. Dede.
Torunum.
Şaşkın dede.
Torunum benim.
Ne getirdin bana Kore'den?
Kendimi getirdim torunum.
Öpeyim. Öpeyim. Dede.
Torunum.
Mis gibi dede kokuyor.
Canım benim, ben de seni seviyorum.
Kudu.
Kudu. Ben de seni seviyorum torunum ama Müjde'yi daha çok seviyorum he.
Ne yapalım? Kısmet. Müjdemi isterim. Bak müjde geldi. Dede, müjdeler iki oldu.
O kim be? Ne arıyor bu karılar askerli?
Seferberlik ilan edildi dede.
Ne haber beyler?
Ula bize selam verdiler. Kim ki bunlar?
Subay olmasınlar.
Ula ajandırlar belki. Dikkatli konuş, renk vermeyelim.
İkişerden dört tane. Sen nasıl istersen dedem benim.
Torunu.
Ya neler çeviriyorsunuz siz yine?
Yok bir şey. Ben muz kiralıyorum sahilde. Banana, ringo, muz, sosis. Çek, çek iki döner.
Emredersin şef.
Kafa bulmayı bırakın. Şimdi ikinize de girişeceğim.
Ya vallahi temizledik komutanım.
Yalan söyle. Siz. Nasıl temizlik bu? Her taraf yaprak. Görmüyor musun?
Ama komutanım biz temizledikten sonra tekrar dökülüyor bunlar. Ya ağaç işte, emir komuta zinciri falan dinlemiyorlar bunlar.
Siz cevap verme.
Aztek'te iki tane. Ula birine tahammül edemiyorum. İki tane oldular.
Yoklar, yoklar.
Siz niye duruyorsunuz burada? Toplasanıza yaprakları.
Uy, yine varlar.
Aztek dönüyor, bir kez daha dönüyor. Üçlü aksıl.
Ne oluyor be? Aa, manyamış bunlar. Hem siz niye duruyorsunuz burada? Toplasanıza yaprakları.
Yaprak mı? O ne ya?
Bana bak asker. Bana bak. Ne bu lakaytlik?
Laka, lakari, lakari bomba.
Lan ne yapıyorsunuz lan? Oğlum lan.
Saçmalıyorlar vallahi.
Şunlara bak. Komutanın karşısında nasıl duruyorlar?
Hiç.
Kendine gel. Komutanmış dede.
Kusura bakmayın komutanım. Bir an dalgaya düştük.
Ben sizi dalgaya düşüreceğim şimdi. İyice sapıttınız siz.
Sapıttık. Söz verdik sapıtmayacağız diye. Nasıl affettirsek kendimizi? Yahu.
Tamam tamam. Toplayın hemen şu yaprakları. Manyak herifler.
Ne oluyor be?
Sen bakarken olmaz. Utanıyoruz. Sen git. Biz öyle toplayacağız.
Aa, siz iyice kafayı yediniz. Sizinle uğraşamam şimdi. Salak şeyler.
Ne güzel yaprak değil mi? Dolma saralım biz bununla.
Aman ne zeka. Dolma yapmak için topluyoruz zaten.
Eyvallah.
Yırtıklarını toplama. Düzgünlerini al.
Torunum, tansiyonun düşmüş, kalbin üç buçuk atıyor. Hemen tuzlu ayran iç.
İçemem. Oruçluyum.
O zaman senin yerine ben içiyorum.
İçemezsin. Sen de oruçlusun.
He, oruçluyum.